Ha.
Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da yanımızda yakışıklı bir genç kardeşimiz var. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım.
Hoş bulduk.
Evet, Ata nasılsın?
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, şu anda yayında Miraç T V'desin.
Evet.
Miraç T V izliyorsun yayınları.
İnşallah izleyeceğiz.
İnşallah diye bir şey yok. İzliyorsun değil mi yayınları?
İzliyoruz.
Ha.
Evet.
Yayını herkes bizi izliyor şu anda.
Aynen.
Şu anda yayında Miraç T V'desin.
Evet.
Dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var. Sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından. Şöyle gelin.
Ben
Evet.
eski pazarcıyım biraz, eski arkadaşız. Aynı mesleğine devam ediyoruz.
<laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Ne getirdin bugün? Bugün ne getirdin?
Bugün mısır getirdik. Aynı.
Mısır.
Evet. Evet.
İyi, güzel. Nasıl mısırlar iyi?
Evet.
Sen zaten kötü mal satmazsın, bunu biliyorum.
Mısırlar güzel. Aynen öyle.
Bir isim soy isim, bir memleket neresi onu bir al.
Memleket Siirt.
Neresi?
Siirt. E, Siirt'te merkeze bağlı köylerdeyiz biz.
Siirt, Siirt'in neresi? Merkez köyü.
E, benim isim Ata Köçer.
İsim, soy isim? Ata Köçer.
Evet.
Evet. Ata yaş kaç oldu?
E, yaş kırk altı.
kırk altı.
Ha.
Biraz sakıncalı yaş kırk altı değil mi?
E? Biraz, biraz salantıyla.
kırk altı biraz. <laughs> Ama göstermiyorsun Ata.
<laughs> kırk altı.
<laughs> Göstermiyorsun.
kırk altı biraz salantıyla biraz.
Evet. Evet.
He.
Ata, e, evlisin.
Efendim. Evet.
E, nasıl evlilik yaptın? Sevdalıkla mı evlendiniz? Görücü usulü mü?
Yok vallahi ama öyle hiç birbirimizi görmeden evlendi.
Görmeden evlendiniz. <laughs> Hanım kim? Hanım kim?
<laughs> Akraba.
Akraba mı? Ha, öyle görmezden sen o hanım dediler.
Öyle böyle.
<laughs> Allah mutluluğu daim etsin.
Ama öyle.
Kaç çocuk var?
Altı.
O kız erkek.
Üç kız, üç erkek.
Maşallah, o güzel. Allah bahtlarını açık etsin.
Allah razı olsun.
Ata seni çok seviyoruz.
Ben de seni seviyorum.
Yıllardan beri güzel dostluğumuz var. Değerli izleyiciler, bak Bitlis.
Aynen. Si, si.
Siirt. Siirt Bitlis. Siirtli e, kardeşimle yıllardan beri çok güzel bir dostluğumuz var. Yani memleket sorun değil. Biz hep kardeşiz.
Aynen.
E, bu da beni ne kadar sevdiğini ben e, bilirim.
Aynen öyle.
Kişiliğiyle, efendiliğiyle, saygılığıyla değerli bir kardeşimiz.
Ben geçen sene çocuğunu gördüm ben tanıyamadım ha.
Öyle mi?
Ha vallahi.
Nerede gördün?
Senin kayınpederin orada gördüm.
Aa, benim <laughs> evet.
He, amcan orada.
Çocuk, çocuk, çocuklar büyüyor da ufak bir şeydi.
Ben gördüm var ya bu kadardır ha. Ha ya.
O evlendi bile.
Allah'ını sever Allah.
O evle, evlendi, evlendi. Ee, e, dediğim gibi e, seneler çabuk geçiyor.
Ee, e, hayat, hayat.
Evet. Ne yapıyorsun Ata kardeşim? Memlekete gidiyor musun?
Vallahi nadir.
Nadir gidiyorsun.
He.
Kaynana kaynata sağ.
Ne hepsi herkes rahmet. Kaynana he rahmet.
Rahmetli mi? Allah rahmeti anne baba.
Benim babam da rahmetli, tek anam var.
Allah sağlık versin babana, Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah razı olsun.
Kaç kardeşsiniz Ata, onu da soralım.
Allah Biz yedi kardeşiz.
Kız erkek?
Beş, beş erkek, iki kız.
Beş. Beş erkek. Evet. Ata. Evet, e, şu anda e, yayındasın.
Aynen.
Mısır kaç tane kaç para yani şimdi?
<laughs> Mısır bir lira.
Yok yok. <laughs> Yok öyle öyle diyorsun ya öyle pazarda. Bugün, bugün kaç parayla gidiyor yani?
Mısır bir lira.
Tanesi mi?
He.
Tanesi bir lira.
He.
Pişmişi zaten iki liraya mı satıyorlar?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bir buçuk iki liraya ama senin mısırlar çok farklı.
He. Ha, aynen güzel.
Evet. Bir tanesi bir lira. Bana kaç tanesi kaç para? <laughs> Kaç tanesi kaç para lan? <laughs> He?
Ya sana kaç lira kaç para olsun sen?
Şimdi on taneye kaç para zarar vereceğiz?
O taraftan
<laughs>
altı yedi lira.
Evet. Değerli izleyiciler, güzel bir sohbet oluyor. Ata kardeşimiz yani e, yayında diyor ama gerçekten kalbi öyle şeydir yani bana hiçbir zaman, biz de gerçi ona e, yani hiç fiyat sormazdık değil mi?
Ya biz eski dostuz. <laughs> Biz eski.
Ne güzel yani böyle insanlar birbiriyle güzel kaynaşması, e, anlaşması, birbirini sevmesi daha doğrusu.
Ay ya. Aynen, aynen.
Ata e, kendine iyi bakıyorsun bakıyorum.
Ramazan yarıyor bana ya.
Ya yarıyor değil mi? İyi güzel.
He.
Evet, seni fazla tutmayalım. Pazarda şimdi müşteriler seni bekliyor.
Aynen, aynen.
Evet, e, dünyanın her yerinde sevdiklerin izleyecek seni. Ne söylemek istiyorsun son olarak?
Aynen. Her, herkese selam.
Selam gönderiyorsun.
Herkese.
Aleykümselam. Sana güzel bir çam sakızı çoban armağan hediye edelim. Bu altına Karadeniz keşani var.
Teşekkür.
Şöyle ekrana doğru gel. Şöyle yanıma doğru. Bunun özelliği ne biliyor musun?
Evet.
Soğuk su doldurduğu zaman ısınmıyor.
Evet.
Sıcak su doldurduğu zaman da soğumuyor.
Evet, teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan. Kameraya şöyle bir yakışıklı salla.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. İşlem alıyorsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. El sallıyorsun.
Bas bas bas.